Christopher Nolan'ın Memento'sunu hiç izlediniz mi? Hikayesi karmaşık fakat screenplay'i daha da karışık olan bir filmdi. Bu filmi izleyip ilk izleyişte anladım diyen ya yalan söylüyordur ya da bordo berelidir. Birden fazla karakterle oynadığımız oyunun hikayesi Memento'dan 2-3 tık daha kolay olsa da hikaye aynı şekilde kronolojik olarak ilerlemiyor. Ayrıca bu videoyu izlemeden önce Hotline Miami serisini bitirmiş olmanız lazım ya da önceden yaptığım videoları izlemiş olmanız lazım. Tüm olaylar bağlantılı olduğundan bir detay bile kaçırmak istemeyebilirsiniz. Çünkü önceden gelen fotoğrafların, kurulan arkadaşlıkların arka hikayesi bu oyunda var. Tarihler 17 Mart 1985 yılını gösteriyor. İlk oyunda tanıdığımız Jacket ve onun en yakın arkadaşı Beard askerdeler ve ufak bir bara içmeye gidiyorlar. Jacket her zamanki gibi sessiz. Barda bir süre geçirdikten sonra bardan ayrılıyorlar ve yazarla karşılaşıyorlar. Biker'ın hikayesinde gördüğümüz o karakterin ta kendisi bu yazar. Beard ve Jacket'tan fotoğraflarını çekmek için izin alıyor ve bu iki yakın arkadaşı fotoğraflıyor. Ardından ikili kamyona atlayarak oradan uzaklaşıyor. Aynı günün akşamında ise üstlerinden bir emir alıyorlar ve yakındaki bir düşman kampına gidiyorlar. Orada gereken bilgileri alıp birkaç da esir alıyorlar. 25 Ekim 1985. 6 ay sonra tüm ekibi sahil kıyısında tatil yaparcasına görüyoruz. Gelecekte ne yapacakları hakkında kafa yoruyorlar. O sırada Beard albayın odasına gitmeye karar veriyor ve promosyon almak istediğini belirtiyor. Fakat albay ekibin eve dönebilmesi için son bir görev daha yapması gerektiğini söylüyor. Bu göreve sadece 4 asker gitmeli diyerek vurguluyor ve onlara şans diliyor. Ekip kale gibi korunan bir kampa gidiyor ve görevlerini başarıyla gerçekleştiriyor. Aradan 5 gün geçiyor. Tarihler 30 Ekim 1985'i gösteriyor. Ekip telsizde uyarılıyor. Son bir görevlerinin daha olduğu belirtiliyor. Bu seferki görevleri ise düşman hattına girip elektrik santrallerini patlatmak. Görevi yapmak içinse sadece 4 kişiler. Bunun bir intihar görevi olduğu besbelli. Aradan bir süre geçiyor ki albay yüzüne geçirdiği soyulmuş panter derisiyle kanlar içinde beliriyor. Neden savaştığımızı bile bilmiyoruz. Hepimiz vahşetten hoşlanan yaratıklarız. Bu doğamızda var diyerek konuşmaya başlıyor. Ekip albaya iyi olup olmadığını sorduktan sonra ise albay iyi hissetmediğini ve uyumaya gideceğini belirtiyor. O akşamın sabahı ekip istenilen elektrik santraline baskın düzenliyor ve tüm çalışanları öldürdükten sonra patronun odasına varıyorlar. Patron ekibin gözü önünde kafasına sıkarak hayatını sonlandırıyor. Bu sırada alarmları çalmaya başlayan ve patlamaya başlayan santralde içlerinden biri ölüyor. Jacket ise yaralanıyor. Beard Jacket'ı kaldırarak oradan kurtarıyor. Daha sonra ise Beard, Jacket'ın eline fotoğraflarını sıkıştırıyor. Yazar adlı karakterin çektiği o fotoğrafı ve ona seni kimin kurtardığını unutma diyerek uzaklaşıyor.
Bu olaydan aylar geçiyor. Tarihler 3 Nisan 1986'yı gösteriyor. Beard markette çalışmaya başlamış ve kasa bölümünde duruyor. Telefonla konuşuyor. Telefondaki kişi ise Jacket. Beard ona verdiği fotoğrafın bir kopyasını istediğini, Jacket ise zaman bulduğunda fotoğrafın kopyasını yollayacağını söylüyor. O sırada dışarıdan bazı sesler duyan Beard, Jacket'ı kapatması gerektiğini, dışarıda bazı olayların döndüğünü söylüyor. Beard marketten dışarı adımını atıyor ve Rusların şehrin göbeğine attığı atom bombası tarafından şehirle beraber haritadan siliniyor. Tarihler 2 Nisan 1989 yılını gösteriyor. Daha önceki oyunda Jacket'ı vurarak komaya sokan Rickard'ı görüyoruz. Hasta annesine bakan bu karakter annesi için çok endişeleniyor. Annesine ise aldığı telefonları birer iş gibi gösteriyor. Rickard aldığı telefonlar üzerine Rus mafyasını öldürmeye başlıyor. Aynı Jacket'ın yaptığı gibi. Rus mafyasını öldüren daha birçok kişi daha var tabii ki. Onlardan biri ise elektrik santraline giren ve patlamadan sağ çıkan üçüncü kişi Jake. Jake de aldığı telefonlar sonucu Rus mafyasını öldürmeye başlıyor. Fakat kendisi de Biker'ın yaptığı gibi bu olayları sorgulamaya başlıyor. Tüm bu olayları yöneten 50 Blessing binasına gidiyor ve telefon mesajlarını yanlış kişilere ispiyonluyor. Yani telefon mesajını zaten gönderen kişilere. Daha sonra ise ekip lideri tarafından öldürülüyor. 20 Temmuz 1990 yılına geliyoruz. Rickard işlediği bazı suçlardan dolayı hapise atılmış durumda. İki kişi onu ziyarete geliyor ki bunlar temizlik görevlileri. Kimse temizlik görevlilerini hatırlayamaz kanısından yola çıkan bu ikili aslında operasyonları gizliden gizliye yöneten iki kişi. Rickard onları tanımıyor fakat onlar Rickard'a bize iyi hizmet ettin, görüşürüz diyerek ayrılıyorlar. O sırada hapishanede çıkan bir ayaklanma sonucu ölen bazı polisler oluyor. Rickard onlarla kıyafetlerini değiştirerek polisleri çıkarmaya çalışan ekipler tarafından dışarı götürülüyor. Böylelikle hapishaneden kaçıyor. Aradan bir yıl geçiyor. Dedektif Pardo'nun yaşadıklarını görüyoruz. Öncelikle bir soygunu durduruyor, daha sonra ise cinayetlerle ilgileniyor. Bir olay yerinde mikrofon tutan birini ve bir kameramanı görüyor gibi oluyor. Yani karakterimiz güvenilebilen biri değil, halüsinasyonlar görüyor. Ve bir Cadılar Bayramı zamanı. Cadılar Bayramı maskeleri takıp anormal gözükmeden birilerini öldürebileceğiniz bir gün. Rus mafyasına olanlardan, Jacket'ın yaptıklarından sonra ise bu maskeli kişiler yaygınlaşıyor. Jacket'a hayranlık duyan bir topluluk dahi oluşuyor. Biz bu gruba hayranlar diyoruz. Hayranlar bir Cadılar Bayramı gününde dehşet sıkılıyorlar. Önceden hiçbir kişiyi öldürmeyen bu grup birden o gece birilerini öldürme isteğiyle yanıp tutuşmaya başlıyor. Çıkıyorlar sokaklara ve işe yaramayan serserileri öldürmeye başlıyorlar.
Haftalar sonra ilk oyunda Jacket'ın öldürdüğü Rus mafyası lideri Sun'ı görüyoruz. Maskeli kişilerden dolayı aşırı derecede kayıp veren Rus mafyasının bölgelerine Kolombiyalılar geçmiş. Üstüne de gece kulübü açarak Sun'ı davet ediyorlar. Sun bu duruma dehşet sinirleniyor ve ekibine silahları hazırlamaları için emir veriyor. Ardından davet edildiği gece kulübüne gidip herkesi öldürüyor. Sun yaptıklarından sonra kızlarla beraber gece alemlerine akıyor. O sırada gelen koruması işten ayrılmak istediğini söylese de o son bir iş yapmasını emrediyor ona. Koruma denilen görevi yapıyor ve orada yüklü miktar bir para buluyor. Bu parayı kendine alarak evine gidiyor. Kız arkadaşına biraz kestireceğini söyleyip yatıyor. Rüyasında Jacket'ın ona yanlış yola gittiğini söylemesini gördükten hemen sonra uyanıyor. Ne arabası ne de sakladığı paralar orada yok. Kız arkadaşı hepsini alıp gitmiş. Üstüne de sinir bozucu bir not bırakmış. Tüm yaşananlardan sonra koruma uyuşturucu üretilen bir yerde küçük odada aşırı doz alıyor. O sırada hayranlar geliyor ve tüm herkesi öldürüyorlar. Korumaya geldiklerinde ise koruma hala sevgilisinin adını sayıklıyor. Ama hayranlar onu öldüresiye dövüyor. Bir gün hayranlar tekrar kendi mekanlarında oturuyorlar. Fark ediyorlar ki gazetelere düşmüşler çünkü onca insanı temizlediler. Artık daha büyük işlere girmeleri lazım. O sırada en son öldürdükleri Rus mafyasının cebinden çıkan telefon çalıyor. Telefonda ise belli bir adrese gidilmesi gerektiği söyleniyor. Hayranlar bunu fırsat olarak biliyor çünkü isimlerini daha büyük yerlere yazdırabilirler. Ama gidecekleri yerde Sun aşırı fazla uyuşturucu alıyor ve bu yüzden de kafası çok iyi olduğundan kendi adamlarının hepsini öldürmeye başlıyor. Ondan sonra bizim hayranlarla karşılaşıyor ve onların zebra, hatta kuğu, kaplan, o tarz şeyler olarak gerçek ayı olarak görerek onları öldürmeye başlıyor. Ondan sonra kendisi ışıklı bir yolda yürümeye, özgürlüğüne yürümeye başlıyor fakat olaylar böyle işlemiyor. Pardo olay yerine varıyor ve bir küçük odaya girdiğinde sadece kaplan maskeli adamın hayatta kaldığını görüyor. Ama sadece tek girdiği için onu saldırıyormuş gibi süsü vererek o adamı da vurmak istediği için vuruyor. Ama aslında o adam pes ettiğini ve artık yakalanmak istediğini sayıklıyor. Böylelikle Pardo hayranlardan kalan son kişiyi de öldürüyor. Dışarı çıktığında ise beyaz bir tulumla sarılmış bir ceset görüyoruz. O da işte Sun'ın ta kendisi. Yürüdüğü yer aslında binanın çatı katından aşağısı. Tüm bu olanlardan sonra ise Richard ve annesini görüyoruz. Televizyon izliyorlar ve yayın birden kesiliyor. Rusya ve Amerika elçileri öldürülüyor. Bu da aradaki savaşı daha da kızdırdığı için nükleer savaş başlıyor. Ve Richard ve annesi atom bombasıyla beraber haritadan siliniyor.